Tam tamına 6 saatte birinciliğe oturduk. Şu anda tek büyük usta biziz. Buradaki geliyor, gel gel şuna basalım. Bu gitti.
Dikkat dikkat dikkat.
Bu da gitti.
Süpersin be, helal.
Tamam. Tamam, o da gitti.
Tamam.
Fero. Tam tamına. İkinci kez mistik mağaza geldi. İlk defa görüyorum gerçekten. İki kere geldiğini. Hemen bir şansımızı deneyeceğiz. Güzel, temiz. %90 indirim. Çok iyi abi. Süper. En yüksek indirimi aldık herhalde. Hemen girelim mağazaya. Evet. Buradan neleri alabiliriz? Buradan %90 indirim gelmişken hemen fişler alınır. Silah kutularını alabiliriz. Hemen fişleri toplayacağım. Direkt kıyafetlere ihtiyacım yok şu anda. Çok güzel bir indirim geldi. Gerçekten çok iyi başladık. 90 indirim çok temiz. Gerçekten neredeyse beleş. Beleş iyiydi. Beleşi severiz. Kutularını almamak olmaz. Hepsini toplayacağız. Tamam, burada başka bir şey alacağımız başka bir şey kalmadı. Alok falan var. İhtiyacım yok onlara. Bir mağazayı değiştirelim. Evet. Buradaki fişleri de hızlı bir şekilde toplayalım. Bunları da alalım. Silahları 7 level yapacağız. Alalım seni. Hemen hızlı hızlı fişleri kasaya gönderelim. Fişler önemli. Bütün etkinlikleri alıyoruz. Hemen silah kutularına geçelim. Ver abi. Ver ver ver. Bütün silah kutularını ver. Temiz. Çok iyi bir indirim. 50 elmas çok çok ucuz. Tamam. Burada da her şeyi aldık. Alabileceğimiz her şeyi aldık buradan da. Şey yapabiliriz. Şuradaki kıyafeti alabiliriz. Bu set bir şeye benziyor. Alalım, kasada dursun. Süper abi. 90 indirim var. 150 elmasa geldi. Bayağı ucuz. Güzel. Set bir şeye benziyor diyebiliriz. Kullanmayız. Kasada dursun. Sıkıntı yok. Buradan da alabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Hemen çıkalım. Güzel bir harcamaydı. Hızlı bir harcamaydı. Güzel bir indirim geldi. Şimdi aldıklarımıza şöyle bir kısa bakalım. Oy, bayağı silah kutumuz olmuş. 20 kobra kutusu olmuş. Bunlar da silahları 7 level yapabiliriz herhalde. Bunun videosunu çekeceğiz. Salsın şimdi bunlar. Aldığımız kıyafete de bakalım. Set İdare eder. Kullanabilir miyiz bilmiyorum. Kullanır mıyız? Öyle kalır herhalde. Daha ileri var çünkü. Tamam, şimdi biliyorsunuz ki dün yeni sezon geldi gençler. Biz de bu sezon kasalım dedik. İlk büyük usta biz olduk. Avrupa 1 olduk. Gerçekten güzel bir şey. Zor bir şey. Ama sıkıntı yok. Küresel 1'e çıktığımız maça geçeceğiz. Gerçekten çok tehlikeli adamlar vardı. Çok sıkıntılı bir maçtı. Bu maçları da gelip bizlerle beraber Nimo TV'den canlı olarak izleyebilirsiniz. Burada da böyle sıkıntılı tehlikeli maçlar geçiyor. Yorulduk ama başardık. Bayağı da şu anda da yorgunuz arkadaşlar. Yani ben daha uyumadım daha doğrusu. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Size destek vermek adına da kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Dilerseniz zaman kaybetmeyelim, bu maça geçelim abi. Kahramanlık maçı, büyük ustalık maçı daha doğrusu. Daha kimse büyük usta olmadı. Bakacağız. Lobi sağlamdı, sıkıntılı. İkili girdik.
Kaç?
Ya villa oynayacağım ya da Sentosa.
Kritik maç.
Bakıyorum sol bayağı kalabalık. Villa gidilir. Ne diyorsun?
Bence Sentosa'ya teleferik yapalım.
Atladım villaya.
Bir takım solumuzda geride kaldı, ona basabilir.
Şuna basalım şuna. Şuna basalım. Vurdum. Gel Akif. Var burada bir daha var.
Emin misin?
Aynen, arkadaşı da atladı buraya. Çok iyi. Başka takımdan mı?
Bize oynuyor hepsi. Dikkat et. O adam var, adam var. Kanı fark etmiyor, düştü.
Adam var, adam var. Saldım saldım, görmedi. Çok iyisin Akif. Git onu. Akif açıkta adam. Açıktan şeye çıkıyor, uyduya çıkıyor. Oy. İyi.
Kritik maç, kritik vuruşlar.
Tam 6 saat olacak bu arada. Yani şeyleri saymaz. Tam 6 saat bu arada.
Gerçekten değil.
Ki 1 saat falan bunun yemek falan desen Akif. Otelde tam 6 saat. Villaya gidelim.
Şu ana kadar benim bildiğim gelirler.
Tepe iyi değil. Aa gördüm gördüm, önümüzde beni görmedi. Gördün mü? 285'teki kulübede. Geliyor, üstüne geliyor. Sıkmayacağım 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 sana.
Bekle bekle bekle. Gel böyle, gel böyle.
Seni görebilir, eğil Akif. Eğil. İki kişiler miydi?
Beni görmez görmez.
Geliyor, üstümüze geliyor.
Geliyor, geliyor. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım, tepeyi çıksın, tepeyi çıksın. Vur şimdi.
Vur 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 vur. Kafa yedi, kafa yedi.
Çok iyi.
Öbürü de gelecek.
Arkadaşını görmedim. Nerede arkadaşı?
Evde evde arkasındaydı. Geldi geldi geldi. O da geldi. Evin arkasında.
Gördüm.
Bravo team.
Çok iyi be. İyi kilimiz. Arkadaşlar bu maçta kafa falan yok. Kafaymış falan öyle şeyler yok. Direkt dalacaksın. Ölümünü tara.
Ben kafa nedir şahsen nedir yani bilmiyorum.
Kafa diye bir şey. Bu maçta kafa yok. Abi biz alan bayağı uzak. Gidelim Akif.
5 param var. Bu duvarları fullleyelim.
Bayağı uzak alan.
15 para var, duvarları fullleyelim.
Nerede market?
Gel burada.
Tamam oradan fulleyip öyle alana gidelim. Aa soldan gidiyor. Sıkalım mı Akif? Dur bir alana girelim.
Bekle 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 bekle.
Aa bunlar iyi. Şu sağdaki görmedi beni.
Sağ tarafa.
Sağdaki görmedi.
Sağdakini alalım. Düştü düştü düştü.
Tamam lan, tamam lan, tamam lan.
Oğlum.
Tamam basıyorum ona.
Tamamladım.
Basıyorum ona.
Güzel. Bas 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 arkamda.
Yaklaşacağım. Bombalarını attıracağım Akif. Bomba atacak o büyük ihtimal.
Bomba atıyorum. Bomba attım ben. Bombaladım onu.
O da attı. Geri çık Akif bir.
Bomba atarım da kaç kaç. Bravo.
İyisin be. Emircan, Emircan kardeşim seviliyorsun.
Devam ki.
Like at. Akif 5 takım var. Bizim dışımızda 10 kişi.
Orada biri var sende bak.
Gördüm. Yana yaklaşacağım.
Kendimi gösterdim.
Bas.
Kendimi gösterdim. Oynuyor.
Kaçıyor bu. Ben de rahatım.
Tamam ben şu an gördü beni.
Bomba çekti. Tamam öldü o.
Helal.
Arkadaşı var.
Güzel. Arkadaşı var.
Alacağım onu.
Burada burada. Benim olduğum yer.
Nerede? Tamam. Sakin ol, gördüm.
Benim olduğum yer. Ronaldo'su var, dikkat et. Bomba çekti. Bomba çekti. Dikkat et.
Başka biri daha var. Başka takım geldi Akif.
Aa arada kaldık.
Kapa kendini, kapa kendini.
Arada kaldık.
Sıkıntı yok. Akif şuradakine çıkalım mı? Şu.
Çık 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 çık. Köşeye çık. Köşeye çık.
Buradaki geliyor Akif. Gel gel şuna basın. Bu gitti.
Süpersin. Arkası var.
Tamam bekle, şunu gördüm.
Ben de gördüm onu. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bu da gitti.
Süpersin be, helal.
Tamam onun infosunu ver bana. İçeride mi? Tamam gördüm onu. Duydum, aldım sesini.
Dışarıda. Bekliyor bak. Sen de. Geldi, bomba çekti, bomba çekti, bomba çekti, bomba çekti.
Bize basıyor. Ben de ona basacağım.
Dikkat et.
Öldü. İçeride.
Arkası var.
Arkadan vuruyor ona.
Arkası daha var.
Onu lootlamam lazım Akif. Aa arka vuruyor. Öldü.
Bravo. Arkası daha var. Arkası var. Faktörü içi. Boş ver onu, onu oyna. Faktörü içini oyna.
Şu taraf da var Akif. Şu taraf da vardı herhalde.
Geldi geldi.
Ondan.
Faktörü içi. Oyna ona.
Nerede?
Ona. Faktörünün içinde.
Gördüm.
Mert var.
Kaçtı o.
Var.
Basıyorum Akif ona, gel gidelim.
Bas.
Gel şuna gidelim. Gel. Yukarı mı çıktı?
Hayır hayır. Dümdüz devam et. Ya şeyin arkasında gördüm gördüm. Bu kutunun arkasında gel.
Hangi? Senin taraf.
Oraya.
Tamam. Basacağım ona.
Evet evet gel böyle. Gir oradan tek kutu ha, sağdaki kutu. Tek.
Tamam o da gitti.
Bravo.
Fero. Kardeşim seviliyor.
Kardeşim.
Ha silahını al Akif, beni korusun. İki kişi kaldı. Arkadan geliyor. Geldiğimiz yer, geldiğimiz yer, geldiğimiz yer. Beni görmedi. Bombalayacağım orayı.
Geldi burada burada burada. Kapının girişinde. Bomba çekti, dikkat et.
Ben de ona çektim.
Güzel. Sağda da var, sağda da geldi. Sağda da geldi.
Tamam.
Açık alan koşuyor.
Gördüm. Aldım seni.
Yapmadım.
Sol yakın, sol yakın geldi, basıyor.
Biliyorum, bekle bekle.
Canı az.
Bacaklarını ya duvar şeyden vurdu. Ronaldo'dan vurdu.
Bu nasıl vuruyor?
Ronaldo'dan vurdu, hile bu Allah canımı alsın.
Duvarın içinden falan giriyor. Hile bu Akif, hile.
Hile.
Hile hile.
Allah canımı alsın.
Duvardan vurdu beni. Bak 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 nasıl dönüyor. Duvardan geçiyor.
Hile bu. Sıkıntı yok.
Ne ya?
Güzel. Son maçta da hile gelmez ya. 6 saatte. Şu anda saat tam tamına 6'yı 3 geçiyor. İlk büyük usta biziz. İlk çıkan biziz. Tam tamına 6 saatte çıktık. Süper bir maç. Yanımda Akif full ikili oynadık. Amblemi de aldık. Dörtlü oynamadık. Dörtlü oynamak biraz daha basit aslında ikiliye göre ama totalde bir 14 kilimiz var. Sonda hile geldiğini düşünüyoruz. Öyle buzun içinden falan girdi. Çözemedim nasıl oldu. Bu maçta oldu. Sıkıntı yok. Şanssızlık diye. Hemen size göstereceğim. Girdik. Akif de bu arada arkamdan geliyor. Dördü. İlk büyük usta biziz şu anda. Arkamızdan yine bir Türk arkadaş var. Bayağı sağlam adam var aslında.
Hile bu ya.
Bu büyük ihtimal hileydi aynen. İlk büyük usta biziz. Dediğim gibi güzel. Videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Akif'le beraber bu serüveni sizlerle de paylaşmak istedik. Bayağı yorulduk. Hala da yorgunuz. Sıkıntı yok. Devam edeceğiz. Diğer videolarda haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.